Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dinde aşırılıktan sakınmak gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: ve iyyakum vel guluvu fid-din. Dinde aşırılıktan sakının. Fe innema ehleke men kana qablekum el guluvu fid-din. Çünkü sizden öncekileri helak eden şey dinde aşırı gitmekti. Tabi dinde aşırı gitmekle ilgili bir tane olay var. Yani dinde aşırı gitmekten ziyade bu olay aslında ruhsattan faydalanmayla ilgili bir şey. Ebu İsrail isminde bir tane sahabi var. E, yolculuğa çıkıyorlar. Yolculuğa çıkarken bu kişi oruçlu. Tabi hava da çok sıcak. E, çöl ortamı e, inanılmaz, yani bir sıcaklık ve çöl ortamı, o sıcaklıkla beraber herkes bitkin düşmüş. Ebu İsrail de oruçlu olduğu için birçok arkadaşı etrafına toplamış, onu teselli, yani onu işte etrafında onunla uğraşıyorlar. Onu yürüyecek e, mecali kalmamış. E, kimisi taşıyor. Efendimiz de bu olayı görünce şöyle buyuruyor. Tabi yolculukla, yolculuktalar. Müthiş bir hadis, yani müthiş bir cevap. İnnehu leyse minel birri en tasumu, sizin fis sefer, sefer halinde. Allah sefer halinde bir kolaylık vermiş değil mi? Bir kolaylık var. Sefer halindeyken eğer çok yorulacaksınız, eğer gücünüz yetmeyecekse, takat getiremeyecekseniz sizin oruç tutmanız fazilet değildir. Yani ben gücüm yeter, tutabiliyorum diyorsanız tutabilirsiniz. Ramazan için söylüyoruz. Yani benim gücüm yetiyor, bir sıkıntı çekmiyorum, tutun. Ama bu şekilde etraftaki arkadaşları, yanındakileri, yolculukları herkesi meşgul edecek, sıkıntıya sokacak, kendini de, kendini de sıkıntıya sokacak, hastalandıracak bir durum varsa Efendimiz buyuruyor bu fazilet değildir. O Ebu İsrail'in durumunu görünce ve aleykum bi ruhsatillahi teala. Bakın bi ruhsatillahi leti rahhasa lekum, Allah'ın sizin için tanıdığı ruhsatları kullanın buyuruyor Efendimiz. Yani bir sıkıntı çekiyorsun, bir zorluk çekiyorsun, bu ruhsatı kullanın ve fakbiluha, ve onu kabul edin. Yani kabul edin, kabul etmemekle de ilgili bir problemimiz var ne yazık ki. Yani bir ruhsat görüyoruz, kendimizle ilgili bir çıkış yolu buluyoruz ama o çıkış yolunu bir türlü kabul edemiyoruz. Ee, aynen bildiğimiz yoldan devam ediyoruz ne yazık ki. Halbuki bakın burada o ifade de var. O ruhsat yolunu kullanın, ruhsatları, kolaylığı kullanın. Çünkü iş daha sıkıntılı bir duruma doğru gidiyor.
E, günlük hayatımızı, e, ailemizi etkileyen, bakın mesela su israfı, su israfına neden olan, ailemizi, çocuklarımızı olumsuz etkileyen hiçbir şey fazilet değildir. Yani guslümüzü bizim tekrar tekrar almamız, ibadetlerimizi tekrar tekrar yapmamız, yani yapmış olduğumuz tekrarlar bir fazilet değildir. Bunu da Efendimiz söylüyor. İnnehu leyse minel birri. Bütün aşırılıklar, Efendimizin sünneti haricinde bütün fazlalıklar ne olursa olsun, yani üç defa, üç defadan fazla, fazla olanlar, bir defa okumamız gerekiyor, bir defadan fazla. Bir defa namaz kılmamız gerekiyor, beş altı defa daha fazla. Bütün bunlar fazilet değildir. Efendimizin yine bir hadisi var bu meseleyle ilgili. Bakınız, din kolaylıktır. Bir kişi takatinin üstünde ibadete kalkışırsa din karşısında aciz kalır. Yani gücümüzün üstünde bir e, işe kalkıştığımız zaman kişi aciz kalır. Ne olursa olsun, yani üstünü getiremez, yapamaz. Bunun için aşırıya kaçmayın. Dost doğru yol, orta yolu. Orta yol ne? Peygamber Efendimizin yolu. Başka bir yol yok. Peygamber Efendimizin yolu. Peygamber Efendimizin hayatı Kur'an. Zaten Kur'an'ın ta kendisi. Ve salih amellerden dolayı alacağınız mükafata sevinin. Yani ibadetleriniz, orucunuz, üç aylarınız, gece yani yap, kılacağınız namazlar, mevlüt kandilleriniz, bunlar diyor bu mükafatlara sevinin. Bunlar sizi strese sokmasın. Yani namaz kılacağım, yine namaz başlıyor, yine vesveseler gelecek, içim daralıyor, ruhum sıkılıyor, e, acaba ne olacak gibi değil. Siz onu düşünmeden Allah'ın vereceği mükafata sevinin, bunun sevincini yaşayın. Sabah ve akşam gecenin bir kısmında Allah'tan yardımda bulunun. E, bu da gece teheccüd namazında. Yani gerçekten çok sıkıntıda olan arkadaşlarımız var. Geceliğin kalkın teheccüd namazına. Hazreti Eyyub'un duası gibi enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbim, bana bir sıkıntı, bir hastalık dokundu. Bu sıkıntı, bu hastalık uzun süre aldı. Ya Rabbim sen merhametlisin. Ya Rabbim benim hastalığımı, benim hastalık, bu hastalıktan koru şeklinde Allah'a dua edelim. Rabbimizden yardım isteyelim. Bakınız bununla ilgili arkadaşlar ayet-i kerimede ey iman edenler la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Allah'ın size helal kıldığı şeyleri haram kılmayın. Ve la ta'dedu, haddi aşmayın. Yani ibadet adı altında. Tabi her şey ibadet değil. Asıl bazı ibadet e, niyeti olmayan şeyler var. Ama ibadet özelinde söylediğimiz zaman Haddi aşmayın. Mesela ibadetleri tekrarlar yaparak evde ailemize sıkıntı, günlük hayatımızda sıkıntı çıkarmak fazilet değildir. Ve la ta'detu, haddi aşmayın. Had Efendimizin koyduğu had. İnna Allaha la yuhibbul mu'tedin. Bakınız bu ayeti kerime kim için indi? Üç kişi kendi aralarında karar veriyorlar. Bir kişi diyor ki ben sürekli oruç tutacağım. Diğeri diyor ki ben geceliğin yatmayacağım. Hep namaz kılacağım. Bir diğeri diyor ki ben hayatım boyunca evlenmeyeceğim. Evlenmediğim zaman işte evlendiğim zaman ibadetlerimi yapamam şeklinde. Bu haberler Peygamber Efendimiz'e ulaşınca Efendimiz diyor ki onlara size ne oluyor diyor. Sizin en takvalı olanınız ben değil miyim? Ben geceliğin hem uyurum hem de namaz kılarım. Her gün oruç tutmam. Bazen tutarım, bazen tutmam. Ben evlenirim, ibadetlerimi de yaparım şeklinde Efendimiz o üç kişiyi ciddi bir şekilde uyarıyor. Din sizin algıladığınız gibi bir din değil. Din gerçek bir din. Hem bu dünyada hiç kimseyi mahrum bırakmayacaksın, evlatlarını, aileni e, olumsuz etkileyecek kendi kendin için. Yani ben kendi nefsim rahat olsun, kendi ibadetlerim iyi olsun ama fakat etrafındaki insanlar bunun sıkıntısına, en, en önemlisi de aileniz bunun sıkıntısını çekiyor. Böyle bir din algısı aslında olmadı. Bakınız Abdullah bin Amr var. Abdullah bin Amr o da çok fazla ibadet eden, biraz eşini bundan dolayı e, geri planda bırakan, gündüzün her gün oruç tutan. Bu haber Efendimiz'e ulaşınca Efendimiz onu uyarıyor. Diyor ki e, Abdullah bu şekilde yapma. Bazen oruç tut, bazen tutma. Ayda pazartesi, per- perşembe tutarsın. Ayda üç gün tutarsın şeklinde tavsiyede bulunuyor. Ama e, Abdullah bin Amr daha fazla istiyor. Ya Resulallah bir gün tutayım, bir gün tutmayayım şeklinde. Tabi Hazreti Davut'un e, orucu. Ondan sonra ibadetlerini daha fazla yapayım, üstleniyor. Efendimiz de yapabileceği kadar izin veriyor. Fakat yaşlandığı zamanlarda, çok ileri yaşlarda Abdullah bin Amr yaşlılığında şöyle bir şey söylüyor. Bu çok önemli. Keşke Resulullah'ın uyarısına uyarısını yapsaydım. Yani Efendimizin dediği şeklinde, beni ne şekilde yönlendirdiyse o şekilde. Yani biraz daha fazla yapayım, biraz daha fazla yapayım değil de tabii böyle bir sıkıntımız var mı yok mu o ayrı bir şey. Şu anda bu problemi daha çok ibadet edeyim şeklinde problemi çok yaşayanlar yoktur. Farklı bir durumdayız, farklı bir zamandayız. Ama bu önemli hadiseler, Abdullah bin Amr'ın o üç kişinin bu olayları bizlere bir yol açıyor. Yani dinin, İslam dininin nasıl bir din olduğunu, meşakkat sıkıntıyla beraber her hayatımızın her alanında bunların olmaması gerektiğini aslında bizlere haber veriyor. Bakın izleyin, Abdullah bin Haris var.
Bu genç Efendimizle tanışmış. Efendimizle tanıştıktan bir sene sonra Peygamber Efendimiz Abdullah bin Haris'i tekrar görüyor. Efendimiz Abdullah bin Haris'e bak- bakıyor, diyor ki ya sana ne olmuş? Yani Abdullah bin Haris normalde çok yakışıklı, böyle derli toplu, gayet güzel bir sahabi. Efendimiz bir sene sonra onu görüyor, senin çok değişmişsin diyor. Yani halin bir harap, çok zayıflamışsın, düşmüşsün, çökmüşsün. Bir sene içerisinde sana ne oldu diye sorunca o da diyor ki ya Resulullah diyor, ben sizinle görüştüğümden beri gündüzün hiç yemek yemedim. Gündüzün her gün oruç tuttum. Hiçbir orucumu kaçırmadım şeklinde deyince Peygamber Efendimiz de her gün oruç tutmana gerek yok. Her gün tutma. Ya bir gün tutarsın, bir gün tutmazsın. Ayda belli günlerde tutarsın. Ayda üç gün tutarsın. E, bu şekilde her gün oruç tutmamasını tavsiye ediyor ve bu halinin, yani böyle harap olmuş o hali de Efendimiz kabul etmiyor. Müslüman sağlığına dikkat edecek. Müslüman ibadetlerini yapmakla beraber kendisini iyice ezmeyecek, meşakkat, sıkıntı içerisine çok fazla düşmeyecek. Bu Allahu Teala'nın bize emrettiği Peygamber Efendimizin sünnetine uyduğumuz zaman, o yolu takip ettiğimiz zaman zaten Müslüman o halde olmaz. Müslümanın sağlığı o şekilde olmaz. O manada dinde aşırı gitmek, aciz kalırız. Yani gücümüz yetmez. Rabbim değerli kardeşlerim her türlü sıkıntılardan, her türlü hastalıklardan ne şikayetimiz varsa Rabbim hepsinden hep, hepimizi, bütün arkadaşlarımızı muhafaza eylesin.